Selam. Ses geliyor mu? Var mı ses? Evet, evet. Evet, tamam, oluyor o zaman. Sıkıntı yok. Sadece deneme yaptık. YouTube dün canlı yayın yapamazsın kardeş. Önce bir ayar yap dedi. Yarın gel dedi. Tamam. Bundan sonra bir gün burada, bir gün DLive'da devam ederiz beyler. Uyarı da yapıyor. Yayının geçerli bit hızı 2000'miş. Önerilen bit hızından düşükmüş. İnternet var kardeşim. Yapamıyoruz o kadar hızlı. İlk test yayını şuradan bir coin desek. <laughs> Hadi ufacık bakalım.
Neye bakacaksın? Coinlerde bir şey yok şu an. <laughs> Bugün haftalık kapanıyor. Asıl hafta önemli nokta şu. Kaç gündür yayınlarda bahsediyorum ya. Eşkenar üçgen, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı gider. Ama gene bak dün gece aşağı gideceğim dedi. Yok ya vazgeçtim dedi. Sonra yine vazgeçtim dedi. Bu gece haftalık kapanıyor. Önemli olan bu. Bu niye önemli? Çünkü bu hafta şeye giriyoruz. Tam hani ayın kapandığı haftayla haftanın kapandığı hafta aynı. Yani bir dahaki haftalık mum hem ayı kapatacak hem şeyi haftayı kapatacak. Bu ay böyle kapanırsa sıkıntı. Ertesi ay şöyle bir mum gelir şuradaki gibi. Şöyle. Böyle. Bu da böyle yamulur yani. Eğer fake atmıyorlarsa. Yani yarın pump olabilir Bitcoin'de. Yarın ya da haftaya. Yani o. İşte BTC'nin gözü aşağı gibi duruyor. Sorun o. Yani altları götürüyorlar da. Ether meter 40 oldu. Market cap'i anca o şekilde tutarlar. Yani hiçbir şey olmasa bile önümüzdeki hafta bir şeyler olacak. Bakacağız. Ether AT'ye gidiyor. Onu da yapabilirler. Bak şimdi gördüm. Aylıkta şey yani alt boğa gelmiş aslında da BTC yamukluk yapıyor bu sefer. Yani siz alt boğayı getirdiniz. Bitcoin Pair'de uçuyorsunuz. Ether'in aylık mumunu görüyorsunuz değil mi? 3 ay devam etmesi lazım bu mumun. Yani haftaya bu biraz daha artması lazım. Mesela işte şöyle. Sonraki ay şöyle bir mum. Ondan sonraki ay böyle bir mum. AT'ye gelmesi lazım Bitcoin pair'inde. Ama Bitcoin yamukluk yapıyor bu sefer. Aylığa baktığında. Bitcoin'de tam tersi gidecek.
Ether hala 1000 dolarda duracak yani, görünen o. <laughs> Böyle saçma sapan bir durum var. Bitcoin bir o, düşeceğini sanmıyorum da ben hani ya tekrar 7000 dolara mı gelecek yani, nedir bu? O yüzden şu an bu hafta fake attılar gibi geliyor. Yani bu aylık mumu toparlayacaklardır bunlar. Sorun o. Waves uzun vadede ne olur? Waves sormayın ya bugünlerde. Waves'ten böyle soğuk kitleden kaynaklı. Önemli olan Waves'te değil zaten. Mahalle yanarken saç taramanın alemi yok. Yani currency'lerde bir hareket var. O iyi. Yani şu an görünen Bitcoin'den para dağılıyor altcoin'lere. Paradan kastım Bitcoin. Yani dolarla aldıkları Bitcoin'i altcoin'lere BTC ile pair'lerinden geçiriyorlar. Onu da şuradan anlayın işte, Ethereum hala 1300 dolarda ama Bitcoin pair'inde daha yüksek yüzdeyle daha çok gidiyor. Yani %10 arttıysa şeyde, dolarda, Bitcoin pair'inde %20 arttı. Diğer altcoin'ler için de geçerli o. Haftaya bakacağız. Troy, Troy mu Tron mu? Selam. İlk YouTube yayınımız. Kaydetmiyorum bunu. YouTube kendi kaydediyor herhalde bunları. Onları da bilmiyorum. Growth DeFi yani YouTube'da da sordunuz da inan hiç bilmiyorum onun ne olduğunu. DeFi projesi işte. Yani DeFi projeleri şey yapılacak. Rağbet görecek. Onlar daha da çoğalacak. Çoğalması da gerekiyor zaten. Yani DeFi projelerini şey olarak düşünün. Borsa.
Şu an merkez borsalar ne işe yarıyor? Senin al sat yapmanı, swap yapmanı, bilmem ne yapmanı yarıyor. DeFi projeleri de aslında o. Ama onu merkezsiz olarak yapıyor. Biraz daha yavaş yapıyor. Hızlı gitmenin alemi yok yani. Hep kanalda da hep diyorum ya, bu coinlerin hiçbirisi borsada listelenmek için yok. Olmadı. Öyle çıkmadı bunların hiçbiri. Binance'de listeleneyim ben diye hiçbir coin'in white paper'ında yazmıyor öyle bir şey. Yazamazdı zaten. Ya öyle proje mi olur? Ben bir coin yapacağım. Amacın ne? Binance'de listeleneceğim. Öyle proje mi olurmuş? Bu coinlerin hiçbirinin amacı herhangi bir borsada listelenmek değil. Borsada listelenme işi işin piyangosu. Bonusu. Öyle düşünün. Onun için bu coinlerin zaten DeFi'lere akması gerekiyor. DeFi swaplarıyla çalışıyor olması gerekiyor. Yani zincirlerinin çalışıyor olması gerekiyor. Daha önce yayınlarda bahsettik ya, hani SEC de aslında onu diyor regülasyonda. Ya coin yapmışsınız, borsada duruyor bütün coinler kardeşim, bu ne böyle diyor. Bunların zincirlerin hiçbiri çalışmıyor. Hiçbir işe yaramıyor o zaman bu coinler diyor. Senin borsandaki cüzdanda öyle mal mal yatacaksa bu coinler. Ne anladım ben öyle bloktan öyle zincirden diyor Amerika'da. Bu coinlerin zincirlerini çalıştırın ya da kapatın gidin diyor yani. Sizle mi uğraşacağım ben burada? Ondan sonra birisi çıkıp gidiyor işte ben yapamadım diyor. Ion ekibi mesela. Öbürü ben yapamadım diyor. Ondan sonra ben uğraşıyorum burada sizin davalarınıza diyor. En nihayetinde bu coinler hani swap mekanizmalarıyla, DeFi'lerle bir şekilde o zincirlerin çalışması gerekiyor. Yavaş yavaş oluyor işte, o swap mekanizmaları daha artacak. Daha 50 tane coin bulacaksınız öyle. Ama hepsi başarılı olacak diye bir kaydı yok onda. Çünkü iki şeyi swaplamak için bir coin'e gerek yok. O da işin dolandırıcılık kısmı işte. EOS. EOS'ta enteresan bir şey var. Dün doktorla konuşuyorduk. Doktor yok ortalıkta. EOS çaktırmadan gidiyor arkadaşlar. Hiç çaktırmıyor ama. Ama hiç. <laughs> Yavaş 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 böyle gidiyor. Bir koyacak yukarı. %30, %40 olursa eğer. Böyle gidiyor yandan yandan yavaş yavaş. %1, %2, %1, %2. Bir koyacak yukarı %30. Kimse alamayacak. Olay o zaten. Ya benim gördüğüm o. <laughs> CS gelmemiş daha, dislike sayısı 0. <laughs> Doğru. XRP.
Ya bunda çok feci bir şey yaptılar. Yani devasa bir Bart formasyonu görünüyor. Ona benzer bir şey. Ya da flama. Şöyle bir flama. Şöyle bir flama. Flamanın hedefi sıfır zaten. Ama şunu Bart olarak algılayıp tam tersi yukarı çıkabilir. Bir de yeni işte şey başkanı, o SEC başkanı mı neyse, bunlara dava açan vatandaş falan filan anlaşır. Ya adamlarda 1 milyar dolar para var, bir yolunu bulur anlaşır onlar ya. Şurası komple manipülasyon işte, bunu kapatıp gidecek halleri yok yani. Hep yayınlarda dedik ya XRP'yi kurtar şey olsun. Yani senin benim ne kadar gücüm var ki yani. Oradaki mantık şu yani, senin almanla sen alacağın 10 tane XRP ile 1000 tane XRP ile bu kurtulmaz zaten. O oradaki anlatmaya çalıştığımız mantık onun felsefesi hani. Dalga geçiyorlar işte. Bunu batıracak halin yok. 1 milyar dolar param var yani. SXP Mehmet yeni attık videosunu da 20 40 dakika oldu. Onun videosu var zaten XP'nin. Waves için tweet attım bugün. Tweet. Ha, burada duruyor. 3 farklı grafik, dolar BTC şey grafiği. Tweet'e bakın. Salih Bey, ICX onun da şeyini attık. YouTube'da var videosu hali hazırda. Dün akşam baktık ona. Tekrar etmeyelim. Algo, Kava. Kava neymiş ya? Bu mu?
Hazır elindeyse çift dibini yapmış. Ama yok %13 artmış, daha artar mı diyorsan hele bir şuraya bir geçsin. 10.000'i bir geçsin. Ondan sonra. Aa, gidiyor mu gider mi acaba diye şey etmeyin. İncitebilirler. Hani gidemeyebilir. Şundan dolayı. Şöyle bir üçgen var dersek buradan tekrar geri dönebilir. Yani altcoin'lerden bugün nerede biraz şeydin. Hani içerideyseniz zaten bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş gidiyorlar işte. Şöyle bir desteğini almış bu. Tam destekten çift dibini yapmış. Gideceğim diyor ama 10 dakika önce de dedim ya. Bu ne yapacak? O belli değil. Yani bu batarsa, batmaktan kastım 18 bin lira ya da işte 24 bin lira bir deneyeyim ben ya oralarda ne varmış derse altcoin'lerin illa BTC Pair'de gidecek diye bir şeyi yok. Bu herifler dolara bakıyor çünkü. Öncelik dolar olarak görüyorlar. Çoğu kişi. Siz de öyle. O durumda ben dolar kaybetmeyeyim ama ne olursa olsun canım dolarım, sevgili dolarım diye altları da satabilir herkes. O durumda da total bir crash olur zaten. Market cap 500 milyar dolara düşer gene. Bu da çakılır aşağı BTC pair'inde. Her şey çakılır. Hep en baştan beri sürekli olarak her Allah'ın günü tekrarladığımız üzere para dağıtılmıyor burada. Kafasına girerse market her şeyi bir turda çakılır. Çünkü öyle bir algı var şu anda. Ha, Bitcoin duruyor, atlar gidiyor işte. Alıyorlar içeri, ondan sonra incitiyorlar. VeChain. Bunun grafiği bu. Daha önce bakmıştık buna. Telegram kanalında da bahsettik. Bu böyle gitmesi lazım. Bunun da gidemiyor bir türlü işte. Bu da düzgün iş yapmanın cezası da bu oluyor. Öyle diyeyim onu.
Böyle çakabilirler hala. 40'lara tekrar. Böyle dolanır. Düzgün iş yapmaktan kastım ne? Bunun yaptığını yapmıyorlar mesela. Bu ne yapıyor? İKO'da sattım diyor ama satmıyor. %80'i 5 tane cüzdandaymış bunun. Açıp bakmadım. YouTube'dan gelen yorumlar üstüne konuşuyorum. Ama bunu çoğu proje yaptı zaten. Onu da anlatırız bir ara. Ne yaptıklarını. Tweet'e baktım, orada Mayıs'a kadar bir şey zaten abi kısa vadeli değil ki, o olursa bunlar total gidecek. Kısa vadeli bir şey beklemeyin. Arpaya bakmışız daha önce, bakın grafik hazır. Hazır geldi yani. Şu siyahı bir kırsın önce. Şu siyahı kırdıktan sonra yani 89, 90, 100 de ona. 100'ü geçtikten sonra hedefi 140'lar filan olacak. Ve şu direnci kırmaya deneyecek. Ya bu bantta böyle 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 gider ya da hop diye pump olur birden. İkisinden biri. Ama şu an şey zaten alt direnci kıracak mı kırmayacak mı? Yoksa tekrar yamulacak mı? Yani dikkat edin bakın. Bütün coinlerde var bu. Bütün coinler bir şey kırmaya çalışıyor. Yukarı doğru. Bu da aşağı doğru ben bir şey kıracağım diyor. İşte haftaya <laughs> bu ne yapacak? Bunu pumplarlarsa haftaya 45 bin dolara bu altcoin'ler BTC bazında hiçbir şey kıramaz. Dolar bazında da olduğu yerde dururlar gene. En fazla Ether işte 1400-1500 olur ama hiçbir şey yapamaz yani altcoin'ler yine. O yüzden önemli olan şu an için bu. Aylık mumu çok sakat bunun çünkü. Yani bu hafta mumu kırmızıya çevirirse altcoin kalmaz ortada. Altcoin'leri de satmaya başlarlar. Sıkıntısı o. Sıkıntı şu anki şu mum. Ayılar ele geçirmiş gözüküyor şu anda bunu. Şuradaki yeşillik sizi aldatmasın. Bir sonraki ay ben çakılacağım diyor bu. Ve çakılacağım dediği nokta da şey yani. İlk etap 20, sonra 12 bin dolar. Öyle bir çakılacağım diyor. Çakılırsam.
Yani geldiğim gibi geri döneceğim diyor. Çakılmaktan kastım o. Bu aylık mumu toparlayacaklar mı, toparlamayacaklar mı? Sonra bir dahaki ay nasıl açacak o mumu? Önemli olan o. Bir dahaki ay. Hani bu mesela burada kapat diyelim bunu. 31-35'te. Bir dahaki ay 28 altına inecek mi inmeyecek mi? Sonra 28 altına bir dahaki ay indi mi bitti olay. Bu ama yok. 2 yıl daha gider o iş. Bekleyip göreceğiz işte, bu hafta bir kapansın. Yayın kalitesi nasıl bu arada? Pikseli mikseli falan filanı. Neo da aynı durumda. Kamayı çizmişiz zaten. Kamayı kırmış yukarı. Aynı arkadaşlar, hani aman gidiyorlar. Ya bırak alma burada bunu. Yani evet alayım satayım anlamında soruyorsunuz da. Yani şurada artacağı %20. Alma bunu, bırak elleme ya. Hele şurayı bir kırsın yukarı. Buradaki %120'yi al. Buradaki %20'ye karışma. Bırak alma. Bir gör bunu önce. Gidecek mi gitmeyecek mi? Çünkü geri dönüşü bu kadar yavaş olmuyor. Geri dönüşümüz lap diye çakıyorlar aşağı. Satamıyorsun bile. Sonra içeride kaldım oluyor işte. Sorun o. Yani dediğin gibi işte Tunan, bütün altcoin'ler benim 2-3 gündür gördüm. Hepsi hemen hemen aynı grafiği yapıyor. Hepsi bir şey bekliyor. Patlayıp gidecek hepsi. <laughs> Ama içimizden patlayacak, grafikten patlayacak bilmiyoruz onu şu an için. O da Bitcoin'in ne yapacağına bağlı. Çünkü Bitcoin hiç hoş değil şu an. Yani Twitter'da hep diyorlar ya 20 bin gelecek, 20 bin gelecek, işte 20 bin gelmesi lazım o. Yani 25 bini kırdıktan itibaren 20 bini çağırıp çağırıp duruyorlar. Öyle olmuyor o. 30 bini kırsın aşağı, 28 bini kırsın aşağı. Ulan çok mu çağırdık biz acaba ya? Bu olmadı bu. Hani Cem Yılmaz diyor ya, ulan orada 1 milyon demişti o çok oldu şey. Orada 500 bin demişti çok oldu o muhabbeti. Ona gelecek iş. Ulan biz 20 bin çağırdık ama bu 10 bin oldu ya diyecekler.
O zaman kapatıyorum şimdilik. Test yayınımız sona ermiştir. Bitti. Bakayım birkaç daha ayarı var mı bunun? Onu kurcalıyorum. Güzel herhalde. Bir sıkıntımız yok. Bundan sonra bir burada, bir DLive'da, bir burada, bir DLive'da. Öyle öyle takılırız arkadaşlar. Akşam 10'da değil 11'de canlı yayın. Biliyorsunuz her pazar öyle gereksiz bir huyumuz oldu. Hep 10'da yapıyoruz canlı yayınları. Pazar günü 11'de yapalım dedik bir kere. Ondan sonra öyle yürüdü gitti o. Haftalık mumu da yani 11 mumu da kapanmış oluyor. Haftalık muma biraz daha şey oluyor, yakın oluyor. O yüzden akşam 11'de canlı yayın. Burada YouTube'dan yapacağız. DLive'dan değil. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. 11'de bekleriz.